Reyhan, ders çalışmaya ara verebileceksen seninle konuşmak istiyorum biraz. Bu akşam bir şey dikkatimi çekti benim.
Nedir baba?
Mazhar'a kötü bir şey söylediğim zaman çok bozuluyorsun ve bana engel olmaya çalışıyorsun da. Peki Mazhar da benim için sana kötü bir şey söylediğinde aynı şekilde ona engel oluyor musun?
Mazhar senin için kötü bir şey söylemiyor ki engel olayım.
Hiç mi? Hani yani ay ne mendobur adam, aksi şey, bizi bir türlü rahat bırakmadı, sinir, bunun gibi bir şeyler söylemiyor mu?
Yo, yani sadece bir keresinde <coughs> küçük dedi.
Ne? Bana gıcık.
Ama yanlışlıkla söyledi. Ben zaten kızdım ona. Böyle senin ağzına acı biber sürerim dedim. Benden başka kimse babama gıcık diyemez. Hohoy dedim.
Ne? Sen benim hakkımda arkamdan böyle şeyler mi söylüyorsun Reyhan?
Katiyen. Asla ve kat'a böyle bir şey söylemiyorum babacığım. Belki öyle sinirliyken çıkmıştır ağzımdan.
Asla yalan söylemiyor olman ve her zaman doğruyu söyleme cesaretin olman benim için çok daha önemli. Ama benim hakkımda bir şey düşünüyorsan arkamdan değil de yüzüme karşı söylemeni isterim Reyhan. Şimdi sen bu lafı sinirli bir anında mı söyledin? Yoksa beni gerçekten çok mu gıcık buluyorsun?
Babacığım, annemle sen benim için çok önemlisiniz. Çok kıymetlisiniz. Yani bu hayatta başka hiç kimsenin annem ya da babam olmasını istemezdim ki ben zaten. Yani sizin verdiğiniz böyle sevgi, cesaret, işte o değer olmasaydı ben yıllar sonra okula tekrar geri dönme cesaretinde bulunabilir miydim hiç ya?
Biliyorum kızım, biliyorum. Biz de hep sana güvendik biliyor musun? Hep güvendik.
Yani attığım bütün adımlarda cesur olabildiysem bunu sen sağladın babacığım. Annemle sen benim en kıymetlilerimsiniz. Ben sizi üzecek bir şey yapar mıyım hiç?
Evet ama yani...
Ne olur, ne olur bölme baba, söyleyeyim. Bak.
Mazhar'a karşı olan tavrın beni çok zor durumda bırakıyor. Yani insanlar, yani bu kızın babası ne kadar despot, kızına hiç güvenmiyor diye düşünmezler mi ya? Siz beni 5 yaşında mı zannediyorsunuz hala? Değilim baba. Bak. Bak. Evleneceğim adamın yüzüğünü taşıyorum kolyemde. Mazhar çok iyi biri. Beni çok seviyor, bana çok değer veriyor. Yani Mazhar'dan başka kimle evlenirsem mutlu olabileceğimi düşünüyorsunuz ki?
Canım kızım benim. Ben insanları çok iyi derecede tanıyamamandan endişe ediyorum. Ha, ben biliyorum senin ne kadar iyi niyetli olduğunun farkındayım tabii ki de. İşte o yüzden senin için gözlerimi dört açmaya çabalıyorum.
Bunu yapmanı istemiyorum baba. Yani gerçekten bunu yapmanı istemiyorum. Ben Mazhar'la mutlu olmak istiyorum sadece. Eğer iyi niyetim yüzünden bir gün hata yaparsam da buna izin ver.
İzin vermek mi?
Evet, izin ver baba. Yani ben böyle biriyim. Yani iyi niyetim yüzünden eğer bir gün doğru ya da yanlış bir şey yaparsam bile yani bunun sonunda neler olabileceğini ben öngörebilecek yaştayım. Büyüdüm ben baba. Yani o kadar büyüdüm ki evleneceğim için velimden kağıt bile istememe gerek yok. Bunu ben istiyorum. Babacığım, eğer iyi niyetim yüzünden bir gün hata yaparsam beni affeder misin?
Hayır. Kim bu saatte şimdi bu?
Şey